Bomba aşk iddiası. Sarmaş dolaş dans ettiler. Son olarak Kanunsuz Topraklar dizisinde rol alan Esra Bilgiç hakkında çarpıcı bir aşk iddiası ortaya atıldı. Bilgiç, şarkıcı ve YouTuber Reynmen ile aşk mı yaşıyor? İşte detaylar. Aras Bulut İynemli'nin başrolü olduğu ve kadrosunda dünyaca ünlü İngiliz oyuncu Emma Watson'un da yer alacağı Atatürk dizisine dahil olduğu konuşulan Esra Bilgiç, özel hayatıyla gündeme geldi. Dizide, Madame Corinne rolüne hayat verecek olan güzel oyuncunun Reynmen ile yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. Esra Bilgiç, Makimum Unique performans sergileyen DJ Mahmut Orhan'ı dinlemeye gitti. Gecede Bilgiç'in sosyal medya fenomeni Reynmen'le yakınlaştığı öğrenildi. İkili, Orhan'ın çaldığı parçalara sarmaş dolaş dans ederek karşılık verdi. Gece boyu birlikte eğlenen ikili, sosyal medya hesaplarından birbirlerini takibe aldı. Esra Bilgiç kimdir? 14 Ekim 1992 tarihinde Ankara'da dünyaya gelen Esra Bilgiç, önce Hacettepe Üniversitesi'nde arkeoloji okudu, sonrasında Bilkent'in Uluslararası İlişkiler bölümüne başladı. Oyunculuk kariyerindeki ilk rolü TRT1 ekranlarında yayınlanan, başrollerinde ise Engin Altan Düzyatan, Kaan Taşaner, Didem Balçın, Osman Soykut, Hülya Darcan, Hande Subaşı gibi isimlerin yer aldığı Diriliş, Ertuğrul dizisidir. Güzel oyuncu, Ramo dizisinde canlandırdığı Sibel karakteriyle hayran kitlesini genişletti. Reynmen kimdir? Reynmen kimdir? Nereli? Gerçek adı ne? Reynmen gerçek adıyla Yusuf Aktaş, 6 Aralık 1995 tarihinde dünyaya geldi. 2022 yılı itibarıyla 26 yaşındadır. Scorp ve YouTube'da paylaştığı videolar ile tanındı. Sivaslı olan Yusuf Aktaş'ın babası Azerbaycan göçmenidir. İlköğretimi Ahmet Kabaklı İlköğretim Okulu'nda okurken Fatih Sultan Mehmet İlköğretim Okulu'na nakil olmuş ve ilköğretimi orada tamamlamıştır. Daha sonra Bahçeşehir İMKB Anadolu Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'ne yazılmıştır. Ancak oradan da mezun olmadan Başakşehir Lisesi'ne geçiş yapmış, son olarak oradan da ayrılarak açık öğretimden liseyi tamamlamıştır. Aktaş, tanınmadan önce babasıyla halde meyve sebze ticareti ve pazarcılık yapmıştır. İstanbul Aydın Üniversitesi Radyo ve Televizyon Programcılığı kazanan Aktaş, daha sonra geçiş yaparak günümüzde Nişantaşı Üniversitesi Radyo ve Televizyon Programcılığı okumaktadır. Aktaş, Scorp isimli video paylaşım ve canlı yayın uygulamasında çekmiş olduğu videolar ile bir anda sosyal medyanın en çok takip edilen isimleri arasında yer aldı.
Daha sonra platformunu YouTube'a kaydıran Aktaş, fenomen Berkcan Güven ile Biziz adında bir şarkı çıkardı. Enes Batur'un YouTuber'ların Düşüşü adlı diss şarkısında kendi isminin geçmesine ithafen Enes Batur'u Aradım adında bir video çekerek kısa sürede binlerce kişiye ulaştı. Ancak daha sonra bu videoyu kaldırdı. 2019 yılının Ocak ayında Derdim Olsun adlı şarkı ile Türkiye çapında büyük yankı uyandırdı. Daha sonra 2019 yazında Ela adlı müzik videosu ile Türkiye'nin en çok izlenen videoları arasına girdi. Reynmen, 2019 yılında House İstanbul ismini verdiği müzik şirketini kurdu. Son Hepsi Rambeski de bu şirket üzerinden yayımladı. Et'teki parçalardan Hevesim Yok, Yoksun Başımda, Radyoda Neşet ve Dolunay klipsiz olarak, Leyla adlı parçasını ise video klipli olarak çıkarttı. House İstanbul bünyesinde henüz Yusuf Aktaş'ın kurumsal iletişimini sağlayan asistanı Burak Koşar ve şirketin müzik direktörlüğünü yapan Oğulcan Nihat bulunuyor. Şirketin merkez ofisi ise İstanbul'da bulunmaktadır. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.